Hoş geldiniz efendim. Ne arzu edersiniz? Yemek almadan önce çay, kahve, su. Adım Bulut Alkul. İki kızım, bir erkek evladım var. Uzun yıllardan beri bu sektörde görev almaktayım. Açıklamalar yapıldıktan sonra yine biz yara aldık. Ve en son yine biz açılacağız. Ne kadar dayanabiliriz? Bunu da Rabbim bilir. Direkt hastalığın bu hizmet sektöründen kaynaklı yayıldığı algısını ben kabul etmiyorum şahsen. Bu sektörde çalışan kardeşlerim adına konuşmak istiyorum. Biz tamamıyla hijyen kurallarına uygun olarak çalışıyoruz. Biraz insanlar daha duyarlı olsaydı tabii ki devletimiz de böyle bir önlem almazdı ama geçim kolay değil. Her insanın çocuğu var, ailesi var. Yani bugün 2 ay, evini 3 ay geçindiremedikten sonra o evde nasıl bir huzur bekleyebilirsin? İyi sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın efendim.